Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün, güzel bir akşam diliyorum. Bildiğiniz gibi bir süredir Temmuz ayındaki maaş artışları, özellikle emeklilerin ve memurların yüzde kaç olur diye hesaplamalar yapıyoruz. Bu hesaplamalar neticesinde, yani bu hesaplamaları da aslında kafamızdan yapmıyoruz, gelen verilerle yapıyoruz. 4 aylık enflasyon verisi ortada. İşte refah payı artışları aşağı yukarı hesaplanabiliyor. Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamlar var. Bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman refah payıyla birlikte yıl sonunda 6 aylık enflasyonun işte 25-30 bandında çıkması bekleniyor. Refah payıyla birlikte de %40-45 bandında bir artış öngörüyoruz. Ama burada tabii bu artışların nasıl yapılacağı önemli. Yani bildiğiniz gibi maaş artışları kök maaşlara yapılıyor. Yani işte sizin maaşınız diyelim ki 6.000 lira, işte %40 zam geldiği zaman 8.400 lira oluyor. Dolayısıyla şu anda da taban maaşı 10.000 lira ve yeniden 10.000 liraya tamamlanıyor. Yani şu anda 6.000 liradan 10.000 liraya tamamlanan maaşlar zam geldikten sonra da 10.000 liraya tamamlanacak. Aslında görece olarak sizin kök maaşınız 8.400 liraya çıkmış olacak ama yine 10.000 lira alacaksınız ve baktığınız zaman realde de sıfır zam almış gibi olacaksınız. Yani Ocak'ta da 10.000 lira alan bir emekli Temmuz'da da 10.000 lira almış olacak. Bu durumun önüne geçebilmek için aslında 3 temel önlem alınacak diye bekliyoruz. O 3 temel önlemi sırayla anlatacağız. Ama burada baktığınız zaman işte 7.500 liraya çıkartılan maaş, 7.500 liradan 10.000 liraya çıkartılan taban maaşla ilgili bir tedbir de beklentimiz altında. Ama bu sıfır zam tehlikesi nasıl aşılır? İsterseniz 3 adımda bunu bir değerlendirelim. O yüzden de hani bazı endişeler var, haklı endişeler de var. İşte burada bu tedbirler alınmazsa aşağı yukarı da 6-6,5 milyon emekliyi ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. Yani 10 bin liranın altında maaş alan 6-6,5 milyon emekli. Dolayısıyla onları ilgilendiren bir konu. Elbette onlar için bu sıfır zam tehlikesi şu anda var ama bunun için 3 önlem de var. Şimdi sırayla onlara bakalım. Evet, masadaki ilk formül taban maaşın artırılması. Zaten taban maaş artırılması her zam döneminde gündeme geliyor ve gerçekleşiyor. İşte son olarak Ocak ayında 7.500 liradan 10.000 liraya çıkartılmıştı. Şimdi sıfır zam tehlikesinin önüne geçecek birinci formül bu. Dolayısıyla hani az önce verdiğimiz örnekten yola çıkarsak ve taban maaşında işte %40 Bandında arttırıldığını düşünürsek veya %40-45, yani 14-15 bin lira bandında bir yeni taban maaşı olduğunu varsayalım. Az önce de bir örnek vermiştik. Mesela 6 bin lira kök maaşınız var. %40 zam yapıldı. 6 bin lira kök maaşınız var ve şu anda 10 bin lira alıyorsunuz. %40 zam yapıldı ve 8.400 lira oldu maaşınız. Yine 10 bin lira almaya devam edebilirsiniz eğer taban maaş arttırılmazsa. Taban maaşın 15 bin lira olduğu düşünürsek burada da 6.600 liralık bir ek artış bu emeklimize verilmiş olacak. Yani seyyanen 6.600 lira daha ödenecek ve bu emeklimiz 15 bin lira alacak. Dolayısıyla %40 kök maaşını aldı ama kendisine ödenen maaş 15 bin lira olduğunu düşünürsek %50 artmış oldu bu seyyanen artışla birlikte. O yüzden birinci formül bu. Birçok emeklinin, özellikle de işte 8 bin lira ve altında maaşı, kök maaşı olan emeklileri ilgilendiren bir durum. Onlar açısından sıfır zam tehlikesini önleyecek birinci formül taban maaşın artırılması ki biz buna kesin gözüyle bakıyoruz ama rakam ne olur? O tabii tartışılacak. İşte burada 17 bin lira olsun, yani asgari ücretle eşitlensin talepleri de var. O durumda seyyanen artış biraz daha fazla olacak. Yani %70'lik bir artış olacak taban maaşı, yani 10 bin liradan 17 bin liraya çıkarsa. Ben daha çok 6 aylık enflasyon ve refah payı oranı kadar artırılabileceğini düşünüyorum. Tabii gönül istiyor asgari ücretle eşitlensin, o talepler gerçekleşsin ama %70'lik bir artış yapılır mı? Onu bekleyip göreceğiz. Ama burada yapılacak %50'lik bir artış taban maaşı 15 bin liraya çıkartacaktır. Yani kök maaş alan bir arkadaşımız, kök maaşı 10 bin liranın altında olan bir arkadaşımız yine 10 bin liranın altında kalırsa hem %40 enflasyon ve refah payı artışını almış olacak hem de taban maaştan kaynaklı %50'lik bir artış almış olacak ki seyyanen ödeme kendisine yapılacak. Dolayısıyla taban maaş formülüyle sıfır zam önlenebilir ama ikinci bir formül de devreye girecek. Yine her zam döneminde gerçekleştirilen refah payı uygulaması da bu yıl Ocak ayında yapılmış ve SSK Bağkur emeklilerinin zam oranlarına 11,68 puanlık refah payı eklenmiş ve %49,25 oranla yükseltilmişti. Şimdi Temmuz'da da %25-30 bandında çıkacak bir 6 aylık enflasyon oranına 10-15 puanlık refah payının eklenmesi söz konusu olabilir. Bu durumda zam oranı %40-45 bandına yükselir. Bu durumda çok düşük kalan kök maaşların sıfır zamdan etkilenmemesi için refah payının farklı uygulanması da gündeme gelebilir. Yani 10 bin liranın altında kalmış bu maaşların sıfır zamdan etkilenmemesi için onlara yapılacak refah payında bazı değişiklikler, yani onlara daha çok refah payı verilmesi şeklinde de yapılabilir.
Ama bu durumda da bir adalet olması lazım. Yani eşitlik her zaman adalet olmuyor. Yani 10 bin liranın hemen üstünde maaş alan bir arkadaşımız için bu adaletsizlik oluyor. Orada da bir denge sağlanabilir. Yani az önce de anlattığım gibi hem refah payı artışı hem de taban maaş artışı birlikte gelirse bu durumda sıfır zam tehlikesi de ortadan kalkmış olur. Aşağı yukarı 6-6,5 milyon emekli için söylüyorum. Ama yalnızca taban maaş artırılmaz da yalnızca refah payı olursa birçok arkadaşımız yine 10 bin liranın altında kalabilir. Bu durumda yine sıfır zam tehlikesi ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Özellikle de kök maaşı 8 bin lira ve altında olanlar açısından baktığınız zaman 10 bin liranın altında kalma, sıfır zam ya da çok düşük bir zam, yani işte 10.500 liraya çıkar kök maaşı, bu sefer de taban maaş alamaz gibi tehlikeler var. Bu daha önce yaşandı. Dolayısıyla bunun yaşanmaması için ikinci tedbirimiz de refah payının uygulanması. Aslında baktığınız zaman refah payının uygulanması veya farklı uygulanması birlikte taban maaştaki artış aslında sıfır zam tehlikesini ortadan kaldırıyor. Ama bir üçüncü formül olarak da diğer tedbirlerin yanında kök maaşlara yapılacak seyyanen artışında gündemde olması. Burada taban maaşa tamamlanması dışında, yani işte 15 bin lira olursa 15 bin liraya, başka bir rakam olursa başka bir rakama tamamlanmasının dışında en düşük kök maaşlardan başlayarak kök maaşların seyyanen artışla belli bir sınırın üzerine çıkartılması da söz konusu olabilecek. Bunun dışında talepler arasında kök maaşların taban maaşa eşitlenmesi de var. Ancak burada da dediğim gibi taban maaşın hemen üstünde örneğin 11 bin lira maaş alan emekliler açısından bir adaletsizlik ortaya çıkma tehlikesi var. Nereden kaynaklanıyor bu adaletsizlik? Şimdi kök maaşı düşük olanlara bir bakalım. Yani 10 bin liranın altında maaş alanlara. Büyük bir kısmı 3600 günden emekli olmuş, yani kısmi emekliler. İşte iş göremezlik ödeneği alanlar ya da hep asgari ücretle çalışmış, düşük günle, düşük primle emekli olmuş emeklilerimiz. Şimdi elbette başka şeyler de tartışılabilir. Yani işte aylık bağlama oranları tartışılabilir, emekli maaşı bağlama sistemleri tartışılabilir ama emekli maaşları arasındaki farkı bunlar oluşturuyor. Yani bir arkadaşımız hem yüksekten yatırmış, yani maaşından daha yüksek prim kesilmiş, hem daha çok çalışmış. Dolayısıyla onun maaşının yüksek olması da doğal. Bu düşük maaşlı arkadaşlarımız ise Daha düşük primler ödemişler, daha az çalışmışlar, kısmi emekli olmuşlar filan. Dolayısıyla sadece onlara yapılacak bir seyyanen artış diğerleri açısından bir adaletsizliği doğuracağı için burada da çok ince elenip sık dokunulması gereken bir konu. Burada işte kim ne kadar prim yatırdıysa, kim ne kadar çalıştıysa gün sayısı bakımından onun daha çok maaş alması kadar adaletli bir sistem yok. Dolayısıyla hani şanssızlıklar olabilir. Birçok insan işini kaybetmemek için asgari ücretten gösterilmeye razı olmuş durumda. Dolayısıyla emekli maaşları da düşük oluyor. Bu yüzden burada kök maaşlarla ilgili alınacak tedbir çalışılırken mutlaka taban maaşın hemen üstündeki maaşlarla ilgili de bir tedbir alınması gerekiyor. Şimdi bütün bu üç formülle sıfır zam tehlikesi ortadan kaldırılabilir. Tabii bütün bu çalışmaların neticesi 3 Temmuz'da açıklanacak Haziran enflasyon rakamları sonrasında belli olacak. Burada ortaya çıkacak 6 aylık enflasyon rakamına göre formüller devreye girecek. Taban maaş artışı ve refah payı gibi tedbirlerin uygulanabilmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Verilecek karardan sonra yasal düzenleme hemen meclise sevk edilerek yürürlüğe sokuluyor ve o ay içinde belli bir takvim çerçevesinde emeklilerin hesabına yatırılıyor. Evet, bir süredir kamuoyunda tartışılıyordu. Yani geçmiş dönemlerde de yaşandığı için söylüyorum. Kök maaşa yapılan zamlarla, onların taban maaşa tamamlanmasıyla birlikte bazı emekliler için ki sayıları hiç de azımsanacak kadar değil, 5-6 milyondan bahsediyoruz. Sıfır zam tehlikesi ortaya çıkıyor. Bunun önüne geçmek için de 3 formül anlattık. Dediğim gibi bunlar Temmuz ayında belli olacak konular ama masada olan, çalışılan, düşünülen konuları sizinle paylaşmaya çalıştım. Bir süredir ayrı kalmıştık. Evet, uzun süredir videolarımız yoktu. Ama daha sonra fırsat buldukça daha sık görüşeceğiz inşallah. Yine siz sorularınızı ve mesajlarınızı lütfen göndermeye devam edin. Bu süre zarfında zaten bütün mesajlarınızda okuma fırsatı oldu. Talepleriniz geliyor. Bunlar bize de yol gösteriyor. Netice itibariyle bazı spesifik, yani kendinize ait sorularınız oluyor. Onları da cevaplamaya çalışıyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın ki videolarımız size daha çok ve çabuk ulaşsın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Gelişmelerden sık sık haberdar edeceğiz. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.